Lan beni! Lan beni şerefsiz! Lan ben! Gel! Neredeyim lan? Neredeyim lan? Hiç amına. Delirttin lan beni! Lan beni şerefsiz! Lan ben! Gel! Neredeyim lan? Neredeyim lan? Hiç amına kodumun kedisi! Delirttin lan beni! Lan beni şerefsiz! Lan ben! Gel! Neredeyim lan? Neredeyim lan? Delirttin lan beni! Lan beni şerefsiz! Lan ben! Gel! Neredeyim lan? Neredeyim lan? Hiç amına kodumun kedisi! Delirttin lan beni! Lan beni şerefsiz! Lan ben! Gel! Neredeyim lan? Neredeyim lan? Hiç amına kodumun kedisi! Psikopat mı görmek istiyorsun? Delirttin lan beni! Lan beni şerefsiz! Lan ben! Gel! Neredeyim lan? Neredeyim lan? Hiç amına kodumun kedisi! Psikopat mı görmek istiyorsun? Delirttin lan beni! Lan beni şerefsiz! Lan ben! Gel! Neredeyim lan? Neredeyim lan? Hiç amına kodumun kedisi! Oğlum. Psikopat mı görmek istiyorsun? Delirttin lan beni! Lan beni şerefsiz! Lan ben! Gel! Neredeyim lan? Neredeyim lan? Hiç amına kodumun kedisi! Delirttin lan beni! Lan beni şerefsiz! Lan ben! Gel! Neredeyim lan? Neredeyim lan? Hiç amına kodumun kedisi! Delirttin lan beni! Lan beni şerefsiz! Lan ben! Gel! Neredeyim lan? Neredeyim lan? Hiç amına kodumun kedisi! Delirttin lan beni! Lan beni şerefsiz! Lan ben! Gel! Neredeyim lan? Neredeyim lan? Hiç amına kodumun kedisi! Delirttin lan beni! Lan beni şerefsiz! Lan ben! Gel! Neredeyim lan? Neredeyim lan? Hiç amına kodumun kedisi! Delirttin lan beni! Lan beni şerefsiz! Lan ben! Gel! Neredeyim lan? Neredeyim lan? Hiç amına kodumun kedisi! Delirttin lan beni! Lan Beni delirttin. Neredeyim lan ben? Neredeyim lan? Neredeyim lan? Hiç amına kodumun kedisi. Delirttin lan beni. Lan beni delirttin. Neredeyim lan ben? Neredeyim lan? Neredeyim lan? Hiç amına kodumun kedisi. Delirttin lan beni. Lan beni delirttin. Neredeyim lan ben? Neredeyim lan? Neredeyim lan? Hiç amına kodumun kedisi. Delirttin lan beni. Lan beni delirttin. Neredeyim lan ben? Neredeyim lan? Neredeyim lan? Hiç amına kodumun kedisi. Delirttin lan beni. Lan beni delirttin. Neredeyim lan ben? Neredeyim lan? Neredeyim lan? Hiç amına kodumun kedisi. Delirttin lan beni. Lan beni delirttin. Neredeyim lan ben? Neredeyim lan? Neredeyim lan? Hiç amına kodumun kedisi. Psikopat mı görmek istiyorsun? Delirttin lan beni. Lan beni delirttin. Neredeyim lan ben? Neredeyim lan? Neredeyim lan? Hiç amına kodumun kedisi.